Yazın müjdecisi yeşil erik sofralardaki yerini aldı. Tok tutucu özelliğini keşfedenler diyetlerinde bu meyveyi baş tacı yaptı. Ancak yeşil eriğin faydası sadece bu değil. Kanserojen maddelerin vücuttan atılmasını sağlayan erik göz ve diş sağlığının da yardımcısı.
Yeşil erik tok tutucu ve sindirim sistemini harekete geçirici etkisiyle ün yapmıştır. Ancak çıtır çıtır bu lezzetin bizi yaza hazırlayan bir özelliği daha var.
Vücudumuzu mevsime uyarlıyor. Yani vitamin mineral açısından o kadar zengin bir yapıda ki bahar depresyonu, bahar yorgunluğuna karşı vücudumuzu çok ciddi savunma mekanizmasını güçlendiriyor ve çok ciddi ayakta tutuyor.
Kilosunu on beş milyondan falan başladık.
Bugün dört lira. Daha bollaşırsa yazın ne kadardan yiyeceğiz eriği?
iki buçuk liraya kadar düşebilir.
Kilo verirken vücudumuzda sarkma olmasını isteriz. Erik bu açıdan çok ciddi e, fayda sağlayan bir meyve.
Bu meyvenin tadını sevenlerdenseniz şanslısınız. Çünkü sağlığınıza da katkısı büyük. Yeşil erik diş etlerini, saçları, tırnakları ve görmeyi de güçlendiriyor.
Kimyasal maddelere maruz kalıyoruz ister istemez artık günümüzde. Ve erikteki lif bağırsakları ve sindirim sistemini öyle güzel temizliyor ki bütün kimyasal maddelerin birçoğunu e, vücudumuzdan uzaklaştırmakta etkili.
Son yapılan araştırmalar yeşil eriği de kanserle savaşan meyveler kategorisine soktu.
E, yapılan araştırmada akciğer kanseri ve vücudumuzdaki bir takım kanserojen maddeleri e, vücudumuza zarar vermeden büyümesini engellediği saptanmış.
Yeşil eriği porsiyon olarak değerlendirdiğinizde de kilo vermenize etkisi ortaya çıkıyor. Çünkü bir porsiyonu size tadımlık değil, doyumluk bir etki bırakıyor.
Ki metabolizması hızlı olan insanlar çok daha fazla yiyebilir. Gerçekten eriğin enerjisi çok düşük. Çünkü on iki tane aldığınızda bir porsiyon meyve değerinde, bir elma değerinde.
Kısa bir ara.